Allahu Teala Zülcelal Hazretleri şunu da özellikle hatırlatıyor. Ve ma kan nefsin en tu'mine illa biiznillah. Yani Allah izin vermedikçe hiçbir nefis kimse iman edemez. Bu bir nasip meselesidir. Yani bakıyoruz mesela Avrupa'da efendim Müslüman olan insanlar var değil mi? Yani Müslüman oluyorlar, İslam'a hizmet eden insanlar var, çalışan, gayret eden insanlar var. Pisliğin içerisine batmış ama oradan İslam güneşini görüyor. O aydınlığa doğru koşup Müslüman olan insanlar var. Bu bir nasiptir. E, Mekke'de de mesela Efendimiz'i gördüğü halde, Efendimiz'in akrabası olduğu halde, Efendimiz'in en yakınlarından olduğu halde ona iman nasip olmayan insanlar var. Peygamberimiz döneminde yaşayıp da imansız olan insanlar var. Ona düşman olan insanlar var. Demek ki iman bir nasip meselesidir. Namaz bir nasip meselesidir. İbadet bir nasip meseledir. Nasip meselesidir. Şükür bir nasip meselesidir. Camiye gelmek bir nasip meselesidir. Kur'an-ı Kerim'i okumak bir nasip meselesidir. Kur'an-ı Kerim'le amel etmek bir nasip meselesidir. Peygamber efendilerimize inanmak, onların salih olan o güzel yollarından gitmek bir nasip meselesidir. Allah'ın emirlerini yerine getirmek bir nasip meselesidir. Haramlardan, günahlardan kaçınmak bir nasip meselesidir. Cehennemden korkmak, o korku ile cenneti ümit etmek, böyle ümit ile korku arasında yaşamak bir nasip meselesidir.